Gencalar sunar.
Radyo Gol T V YouTube kanalından herkese merhabalar. Spor Beşiktaş'tayız. Atakan Kurt'la birlikteyiz ama sadece Atakan Kurt'la birlikte değilmişiz gibi geliyor bana.
Ya orada orada oradan birisi göz kırpıyor. Murat Özen. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk. Arkadaşlar tek bir şey söyleyip çıkacağım. Yayını böldüm.
<laughs> Gel.
Şöyle sesim mikrofona gitsin. Atakan Kurt önümüzdeki hafta inşallah Arabistan'a bileti alacak. Ben aldım biletini.
<laughs>
Abi seni gönderiyorum önümüzdeki hafta.
Kardeşim Arabistan değil de Dubai'ye falan alırsan daha güzel olur. Gü- güneşli.
Önümüzdeki hafta seni Arabistan'a gönderiyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi yayınlar diyorum.
Eyvallah kardeşim.
Teşekkür
Görüşürüz.
Görüşmek üzere
ediyoruz.
Bay bay eyvallah.
abi.
Teşekkür ediyoruz. Abi nedir bu Arabistan furyası?
Yo, Arabistan şey işte Şenol Güneş'in muhabbeti var ya. E, Murat Özen gelmeyecek dedi. Ben otuz bir Mayıs'ı beklemek lazım dedim. E, onunla alakalı espri yapıyor.
Bekliyor muyuz hala otuz bir Mayıs'ı artık Valerien net mi?
Yani e, daha kongre var. Köprünün altından sular akar. E, tabii Ceyhun Kazancı'ya çok inanıyor ve güveniyor e, Ahmet Nur Çebi. Ama yönetim kurulunu baştan aşağı değiştirecek. yüzde sekseni değiştiriyor. Ve e, Nevzat Demir tesislerine karargah kurdu. O e, ve sürekli bir sirkülasyon var. Yanına giren, e, çıkan yönetici adayları, pazarlıklar, görüşülenler, futbol şubesini isteyenler var ama futbol şubesine e, kendime ve Ceyhun Kazancı'ya bağlayacağım bir yönetici düşünmüyorum diyor Ahmet Nur Çebi. Bununla alakalı temaslar var, kongre var. Tabii şu anda gündeme de bir şey geldi biliyorsun. E, Beşiktaş e, bir e, token e, firmasıyla anlaştı.
Evet evet.
Ondan sonra e, daha ciddi, daha yüksek rakamlar vardı. Masadaydı. Neden onunla görüşmediniz? Daha düşük rakama imza attınız şeklinde e, ciddi eleştiriler de var. Bununla alakalı yönetimden ve Ahmet Nur Çebi'den yanıt da bekleniyor. Bununla alakalı henüz, henüz yanıt da gelmedi. E, bunları da konuşuruz. Transfer adayları var. Bunları da konuşuruz.
Bu arada çarşamba günü saat on üçte Başkan Ahmet Nur Çebi Vodafone Park'ta bir basın toplantısı düzenleyecek.
E, evet.
Muhtemelen bu konulara da ben o basın toplantısına değinecektir diye düşünüyorum.
Ya bundan yaklaşık e, bir ay önce, e, tam tarihi de söyleyeyim sana, bana e, bir tane mesaj geldi. Ve e, bu mesajda aynen şu ifadeler kullanılıyor. Onu da söyleyeyim. Ben bu konuyla alakalı herhangi bir bilgim, bir görüşüm, bir yorumum yok. Ya bir bilgiye de sahip değilim. Sadece elçiye zeval olmaz. Bunu aktarıyorum. E, söyleyen kişinin yalancısıyım.
Atakan selam, umarım her şey yolundadır. Ee, bu kripto forma firması Rain ile sadece göğüs reklamı sponsorluğu mu bu? E, Fantoken içinde mi anlaşmışlar? Ben Bitçi ile anlaşmalarını bekliyordum. Teklif edilen rakam yirmi sekiz milyon dolar. E, bu ismi duymamıştım. Rain on dört milyon euro vermiş. E, yarısını vermiş. Beşiktaş yirmi sekiz milyon dolara hayır demiş. on dört milyona evet demiş. Hatta e, bu yirmi sekiz milyon dolar Bitçi firmasıyla e, görüşürken Beşiktaş bunlara bir de e, şey vermiş. E, loca vermiş. Loca satmış. Ama son dakika bunlarla anlaşılmadı ve on dört milyon euro para veren Rain'le anlaşıldı. E, on dört milyon dolar veren Rain'le anlaşıldı. Bunun sebebi ne? Ben anlamadım şeklinde bir mesaj gelmişti. Ben bu mesajın yalancısıyım. Çok da bilgim yok. Bu konuyla alakalı herhalde Ahmet Nur Çebi bir basın toplantısı yapacak ve geçen sezonla alakalı, yeni sezonla alakalı, takımla alakalı, transferlerle alakalı ve hocayla alakalı. Ben de merakla bekliyorum Ahmet Nur Çebi'nin e, basın toplantısına. Bakalım neler olacak.
Ya ben de yanlış bilmiyorsam bu Rain'le yapılan göğüs sponsorluğu konusunda Fan Token için herhangi bir kurumla şu an için anlaşma yapılmadı diye biliyorum. Ama Bitçi ismi çok uzun süredir gündemdeydi. Eğer ekstra bir de Fan Token'a bir sponsorluk gelecekse çok büyük iş. Ama değilse büyük sıkıntı.
Yani iddia, iddia, iddia şu: yirmi sekiz milyon dolar verdi. Masadaydı, görüşüyorlardı. Hatta bu firmaya e, loja satıldı. İyi yerden pahalı bir loja. Son dakika ekarte edildi ve neredeyse yarı fiyatına e, başka firmayla anlaşıldı diye bir iddia var.
Eğer o iddia doğruysa çok çok büyük problem. Yani yirmi sekiz milyon dolar nere, on dört nere?
Evet.
Şimdi hele hele kulübün borçları ortada. Yaz transfer dönemi de yaklaşıyor. Sıcak para iki katı çok daha tatlı gelirdi.
Tabii bunlar iddia. Yani benim bir bilgim yok. Şimdi böyle yaptı, yanlış yaptı, nasıl yapar şeklinde bir ifade kullanamam. Ben e, burada elçiyim, iddiaları ortaya koyuyorum.
Hı hı.
Yani doğru yanlış Ahmet Nur Çebi ifadeyi belgelerle koyar, iddiaları yalanlar. Ben bir şey diyemem yani sonuçta. E, bir ithamda da bulunamam. E, bana da yakışmaz. E, detaylar, konular ve gelişmeler bu şekilde.
Çarşamba günü Ahmet Nur Çebi de bu konu hakkında zaten gerekli bilgileri verecektir kamuoyuna diye düşünüyorum. Yavaştan istiyorsan tabii bir Göztepe'ye değinip böyle transfere geçelim istiyordum ama.
Beşiktaş'la alakalı dilersen bir trans maçı mı konuşalım? Biraz maçı. Yani Beşiktaş Göztepe maçında bir karakter ortaya koydu. E, kutlamak lazım, tebrik etmek lazım. E, ölçü müdür maç? Ölçü değildir. Göztepe zaten küme düşmüş. Tamamıyla ligden kopmuş. E, elindeki önemli oyunculardan yoksun. E, genellikle genç oyuncu ağırlıklı bir kadroyla sahaya çıktı. Ölçü değildir. Ama karşısında da e, ligde havlu atmış, herhangi bir iddiası olmayan bir Beşiktaş var. dokuz kişi kalmasına rağmen bir karakter ortaya koyup mücadele ettiler. İyi futbol mu ortaya koydu Beşiktaş? Hayır, ortaya koymadı.
E, bulduğu goller de çok organize goller değildi. Ama mücadelesi, ortaya koyduğu karakter, e, de, yaptığı iyi defansla e, alkış hak etti. Ama benim için ölçü değildir çünkü Göztepe'dir. Benim için ölçü olan maçlar Antalya maçıdır, Hatay maçıdır, Konya maçıdır, Trabzon, Fener, Galatasaray maçlarıdır. E, Göztepe maçları değildir. Ama dediğim gibi bir karakter ortaya koyması, dokuz kişiyle rakibe çok fazla pozisyon vermemesi, gol yememesi bence takdire şayandır. Ve Beşiktaş Emre Bilgin'i kazandı, kaleci.
Kesinlikle.
Yani e, sahadaki duruşu, kaledeki duruşu, güven vermesi, yaptığı kurtarışlar, iyi yer tutması, iyi refleksler göstermesi bence muazzam e, hareketler silsilesi. E, yani Ersin'e eğer iyi teklif geliyorsa Beşiktaş e, gönlü rahat bir şekilde gözü kapalı Ersin'i satıp para kazanabilir. Emre Bilgin Beşiktaş'ın kalesini uzun yıllar koruyabilir.
doksan dakika boyunca tek takıldığım bir olay vardı biliyor musun? Nasıl bir ikinci sarı kart? Aklım hayalime sığmadı. Yani adama teması yok Rozier'in. Murat Özen'le de radyoda konuştuk. Rüzgar sallandı dedi, adamı düşürdü dedi.
Faul yok ya.
Rozier dedi kırmızı gördü dedi. Şimdi ben art niyet arıyorum ister istemez hal böyle olunca.
Faul yok. Yani yani art niyet mi var, başka bir şey mi var e, bilemiyorum. Ama faul olmadığı, sarı kart olmadığı aşikar. Ya maalesef Türkiye'de kim fazla ağlarsa, kim fazla e, cazgırlık yaparsa, kim hakemin üstüne hafta boyunca ve maç sırasında giderse hem oyuncu bazında hem e, yönetici başkan hem de teknik direktör bazında o kazanıyor. Onun için Türkiye'nin iç dinamizmi, e, futbol iklimi bambaşka. E, ona göre başkan, yönetim kurulu, camia, taraftar, medya ve hoca olduğu zaman çok daha başka oluyor işler. Mesela kenarda e, deneyimli teknik adamlar, Türkiye'nin iç dinamizmini bilen, e, futbol iklimini bilen teknik adamlar olduğu zaman hakemlere öyle eleştiriler ya da öyle isyanlarda bulunuyor ya da o kadar e, kenarda hakemi etki altına alıyorlar ki hakem de bunlardan etkileniyor. Çaldığı düdüklerle zaten sen rakibi e, kendi alanına, ceza sahasına küçük küçük minik minik böyle faullerle hapsediyorsun. Türkiye'de maalesef bunlar, maalesef diyorum, çok etkili.
Ya sahada ne yazık ki oyun göremiyoruz artık. Saha dışında daha çok oyun dönüyor. Ya umarım iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda buna benzer senaryolar yaşamaz Türk futbolu da.
Evet, aynen öyle.
En azından bir gözlerimizdeki pas gider.
İnşallah.
Beşiktaş şampiyon olamaz belki ama adalet görürüz.
Ama seneye bence artık e, çoğu kulüp e, bütün o kurşunlarını atacak. Ali Koç geldiği günden bu yana başarısız, artık elinden geleni yapacak. Tran- yani Jesus, Jesus gelecek, onun istediği transferler yapılacak.
Jesus geliyor söyleyeyim sana. Bitti yani iş.
O Zaten Fenerbahçe o dinamik kadroyu oluşturdu. Zajc, Crespo, İrfan Can Kahveci ve Mert Hakan Yandaş'la dinamik bir orta sahası var. Ön tarafa iyi bir santrafor alırsa, sol tarafa da iyi bir oyuncu koyarsa zaman zaman rotasyonlu Arda Güler'le ve diğer oyuncularla birlikte üç dört takviyeli çok iyi bir kadrosu olur. İyi, etkili bir ekibi olur. Galatasaray bu seneyi unutturmak isteyecek. Her şeyini ortaya koyacaktır. Trabzonspor o apoleti e, kaybetmek istemeyecektir. Şampiyonluğunu ya da başarısını perçinlemek isteyecektir. Beşiktaş da bu seneyi unutturup seneye bambaşka bir e, kadro dizaynıyla ya da oyun kurgusuyla sahada olmak isteyecektir. Bence seneye bambaşka bir lig izleyeceğiz. Antalyaspor sürpriz yapabilir. Nuri Şahin'le çok takımın canını yakabilir. Ligi ilk iki ya da üçte bitirebilir. Ee, enteresan bir Antalyaspor izleyebiliriz. Seneye bu seneden çok daha farklı e, bir Süper Lig'i bence izleyeceğiz ve göreceğiz.
Şöyle diyeyim. Önümüzdeki yıl Beşiktaş'ta dedi ya bu seneyi unutturmak isteyecektir diye. otuz milyon avroya yakın bir bütçeden kurtuluyor Beşiktaş. Biraz kasa rahatlığı oluyor. Çünkü Ljajic'ler, Lens'ler, Domagoj Vida gibi, Kaylar'ın gibi yüksek kontrat olan oyuncular önümüzdeki sezon devam etmeyecekler gibi görünüyor şu an.
Evet, Gedson gelecek. İyi bir transfer. Ee, onun dışında Charlotte'u ciddi anlamda kovalıyor ama istenilen bonservis rakamları çok uçuk rakamlar. Bu rakamlara mümkün değil. Ama Beşiktaş bu rakamları aşağı çekmek isteyecek ama Fenerbahçe ile de görüşüyor Charlotte tarafı menajer. Tabii menajer orada e, ortamı kızıştırıp Fenerbahçe ile Beşiktaş'ı birbirine sokup fiyatı arttırmak istiyor e, o çabada. E, bilmiyorum Fenerbahçe çok ciddi mi Charlotte'da ama Türkiye bilen, ligi bilen, bu ligde başarılı olan, Avrupa'da ne kadar başarısız olmuşsa Türkiye Ligi'nde de, de tam aksine çok başarılı olmuş, kendine rüştünü ispat etmiş bir oyuncu. Ciddi anlamda Türkiye'de iş yapar Charlotte. Eğer Charlotte olmazsa Beşiktaş'ın diğer adayı Adam Buksa, e, M L S'te oynuyor biliyorsun.
Hı hı.
E, bu oyuncuyla görüşüyorlar. E, başka oyuncular da var ama ikinci aday Adam Buksa. Onun dışında İsveç'te izlenilen ve görüşülen oyuncu Jakob Ondreka. Bu oyuncu bir, bir buçuk aydır Beşiktaş'ın gündeminde. Genç bir oyuncu bu. E,
İlk bitecek transfer olacaktır bence bu yaz, söyleyeyim sana.
o, olabilir. E, ne derece katkı sağlar, ne derece etkili olur bilmiyorum. Larin'e bir milyon euro önerildi. Bu zaten git demek. Zaten Larin'in gideceği çok aşikardı, belliydi. Stoper alternatifleri var. Wolverhampton'ın e, stoperi Romain Saïss'la görüşüyor Beşiktaş.
Romain Saiss üzerine durmak istiyorum. Bu sene hani öyle Wolverhampton'ın yedek stoperi falan olarak düşünülmesin. Bu sene otuz bir maça çıkmış. iki de golü var. altıda sarı kart görmüş.
Evet, oynamış hazır bir oyuncu. E, gelirse katkı sağlayacaktır. Yüz...
Tek eksi yanı bence otuz iki yaşında olması.
Ama otuz bir maç oynamış. Yani otuz iki yaşında
Türkiye'de daha fazla oynar. Premier Lig'de oynamış bir de o maç sayısını.
ya otuz beşe kadar oynar Türkiye'de. Yani oynar.
Rahat oynar.
Ee, onun dışında Abdülkerim Bardakçı ile görüşüyor Beşiktaş ama o istenilen beş milyon eurolar çok e, uçuk rakamlar.
Abdülkerim.
Beşiktaş iki iki buçuktan fazla vermez.
E, yani o rakamları iner sancı olur ama yerli stoperdir, sol ayaklı stoperdir. E, geçiş oyununda ayaklarını iyi kullanabilen, iyi paslar e, verebilen, çıkabilen ve e, Beşiktaş'ın kadrosunda mutlaka e, tutması gereken, oynatması gereken, ilk on birde ya da yedek kulübesinde e, bulundurması gereken bir futbolcu bence iyi bir transfer olur. Abdülkerim Bardakçı. E, onun dışında iyi bir e, stopere daha ihtiyacı var. Üçlü oynayacağı için Beşiktaş e, eğer Valerien Ismael'le devam ederse üçlü oynayacağı için mutlaka ayaklarına hakim, e, rakip alanı oyuna yığdığı zaman otuz beş metreye sıkıştırdığı zaman sürekli hücuma katkıda bulunan, asistler yapabilen, o pas trafiğine ciddi anlamda katkılarda bulunabilen oyunculara ihtiyacı var. Onun için iki tane stoper şart.
Çok net.
Gedson, Josef zaten orta sahada
Vida kesin mi kalmıyor bu arada?
büyük ihtimalle kalmayacak. Ee, ya Türkiye burası, ne olacağını bilemezsin ama şu anda kalmayacak gibi gözüküyor. Yani Larin'le Vida yüzde doksan beş kalmayacak gibi duruyor.
İşler o yönde. Larin'e bir de Başakşehir'in ilgisi olduğunu duydum bu arada.
Yani Larin bence Türkiye'de e, hangi takıma giderse gitsin, kötü de oynasa, iyi de oynasa otuz beş maç, kırk maç oynattığın sürece sana on gol, on iki gol civarında atar.
Verir. on on iki gol verir.
Çünkü e, bir şekilde top ona gidiyor yani. Ya topu o topa gidiyor ya top ona gidiyor.
Bu maç yine oldu ve sekti top önüne düştü.
Aynen öyle. Ya tamamıyla bir adamda Tanju Çolak, bir Papen Mustafa, bir Filippo Inzaghi sezgisi var. Top bir şekilde onun önüne gidiyor ve topla buluşuyor.
Şimdi bilmiyorum ne kadar doğrudur.
Bu arada Güven Yalçın e, büyük ihtimalle kalmayacak gibi duruyor. Güven kalmak istemiyor. Yani Beşiktaş onunla devam etmek istiyor. Bilmiyorum son dakikada ikna ederler mi, kandırabilirler mi ama Güven artık beni son maçlarda bile hoca oynatmıyor, düşünmüyor. Ben artık Beşiktaş'ta kalmak istemiyorum diyor.
Yani derdi para değil oynamak Güven'in anlaşılan.
Yüzde yüz.
Çünkü rakamın da yükseldiğini duydum ben.
Yüzde yüz. Yani Güven'in derdi para değil oynamak. Oynatılmadığı için kalmak istemiyor. Bunu da söylemek lazım. Can Bozdoğan'la alakalı temaslar var. dokuz yüz bin euro, bir milyon euro civarlarına indirmeye çalışıyorlar bonservisini. İndirirlerse Can kalacak. Can da kalmak istiyor. Can'ı uzun vade Beşiktaş kulübü düşünüyor ki seneye Josef ve Gedson Fernandes'e e, onları yedekleyebilecek, alternatif olabilecek, zaman zaman ilk on bir, zaman zaman son otuz dakika, kırk beş dakika Beşiktaş'ın ciddi anlamda katkılar alabilecek bir oyuncu Can Bozdoğan.
Şimdi o bölgeye bir de Kartal Kayra da dönecek ki Ümraniye'de bu sezon gerçekten iyi işler yaptı.
Evet.
Ama ne olursa olsun Can'ı da bir şekilde takımda tutmak isteyecekler diye düşünüyorum. Hani Kartal da girer rotasyona.
Ben bence de kalmalı. Can'la Kartal Kayra uzun o periyotta kırk maç, elli maç Türkiye Kupası e, ve Süper Lig'de bence katkılar verir.
Yani bir de Emirhan gibi bir genç daha var orada.
Evet.
Ya Beşiktaş'ın orta sahası parıl parıl parlıyor. Gedson da çok çok yaşlı bir oyuncu değil yani. Gedson da çok genç.
Değil, değil. Ya şimdi Gedson, Josef, e, bunların sakatlığı olur, cezası olur. E, Josef uzun maç periyodunda zaman zaman yorulabiliyor. Haftada üç maçı kaldıramıyor. Bu sene gördük.
Hı hı.
Yani idare ediyor.
E, bir maç Josef'i oynatırsın, bir maç diğer oyunculardan yararlanırsın. Bence Beşiktaş'ın o mevkide üç dört oyuncu ihtiyacı var zaten.
Şimdi şöyle diyeyim, hücum anlamında ben bir isim geldi kulağıma, ne kadar doğrudur bilmiyorum ama önümüzdeki günlerde, hani Haziran ayında daha sık duyarız adına gibi duruyor.
Suarez mi?
Değil.
Kim?
Lacazette. Yani bir kiralanma ihtimali olduğu söyleniyor Alexander Lacazette'in.
Yani şimdi şimdi böyle Beşiktaş şöyle bir transfer politikası güdüyor. Yani oyuncularla görüşüyor, temas halinde dört beş tanesi cepte tutuyor, anlaşıyor, bekletiyor. Yıldızlara, starlara saldırıyor. Onlar olursa oluyor, olmazsa o cepteki oyuncularla e, yoluna devam ediyor ya da onları renklerine katıyor. Yine onu göreceğiz. Beşiktaş şu anda dört beş tane oyuncuyla anlaştı ve anlaşmıştır zaten.
Muhakkak.
E, ve onları cepte tutuyordur. Beşiktaş öyle bir transfer politikası e, ilerletiyor. Mesela Ahmet Nur Çebi şu anda bir sürü oyuncuyu bekletiyordur.
Şöyle diyeyim sana peki. Kiralık Lacazette'i mi tercih edersin, bonservisli bir Sörloth mu? Zor soru bence. Ben karar veremedim, sana sormak istedim o yüzden.
Ya dersen ki bana ben İspanya'da bir takımım varsa ya da Almanya'da ya da Fransa'da ya da İngiltere'de Lacazette derim. Ama Türkiye'de bütün takımlar kapandığı için Sörloth daha fazla katkı verir. Lacazette beş defa beş tane Sörloth eder. Ama Sörloth bu Türkiye'de artık herkes yirmi beş metreye sıkıştırdığı için ve tekme tokat oynadığı için ve kucakta oynadığı için stoperler Sörloth daha çok iş yapıyor.
Türkiye'de etmiyor işte.
Ama Lacazette hedef santraforda oynatırsın ya da sol santraforda da oynatabilirsin. Yani kanat santraforda da oynatabilirsin. Ee, orada da çok iş yapar yani.
Şimdi şöyle bir senaryo var. Güven Yalçın'ın gitmesi durumunda, takımda kalmaması halinde alınacak tek forvet alternatif sadece Kenan Karaman.
Tabii orada Cenk Tosun, Cenk, Cenk Tosun'la dirsek temasında Beşiktaş.
Bir isim daha gerekebilir.
Cenk Tosun iki buçuk milyon, iki milyon eurolardan bahsediyor. bir nokta üç, bir nokta dörtte Cenk düşerse ve o istediği rakamları diğer büyük takımlar vermezse e, Cenk Tosun'la da dirsek temasında Beşiktaş ve Ahmet Nur Çebi de onu ciddi anlamda düşünüyor.
Peki Cenk yedek oturmayı kabul eder mi?
Yani o geçiş sürecinde o maç ritmini e, tutturana kadar ve form tutana kadar elbette ki kabul eder ama ondan sonraki periyotta elbette ki oynamak ister. Ki bu ligde iyi bir Cenk Tosun gözü kapalı oynar. Yani Cenk Tosun e, formuna kavuşsun, otuz beş maç oynat, yirmi gol atar Cenk Tosun.
Çok rahat atar yani Cenk'in
Atar yani gözü kapalı atar. Ya bana diyor ki abi diyor ben top alıyorum diyor İngiltere'de. Şeyime, tendonuma basıyorlar diyor hemen küt diye. Burada alıyorum topu diyor. Dönüyorum, gelen yok, giden yok, basan yok diyor.
e hal böyle olunca da atıyor bir şekilde.
Tabii tabii. Yani bir de bu sene o kadar kafalardan seken toplar oldu ki ve o kadar e, yan top, duran toptan Beşiktaş santraforları gol atamadı ki sadece Larin zaman zaman vurdu. O da kontak yapmadıkları için verim alamadılar. E, zaman zaman oynadığı zaman Güven vurdu ya da etkili olmaya çalıştı. Batshuayi bir tane topa vuramadı yandan. Çünkü kısa boylu, timingi zayıf, sıçrama özelliği zayıf. E, Cenk Tosun olsaydı bu sene sekiz on tane kafa golü vardı.
Şimdi şunu soracağım. Beşiktaş'ın şampiyon olamadığı her senaryo bence bir başarısızlık senaryosudur. Ama bu kadarı da biraz fazla oluyor. Sezon başına bakıyorsun Sergen Yalçın. Kötü bir başlangıçla başlayan bir Sergen Yalçın dönemi. Önder Karaveli dönemi ve Valerien Ismael dönemi. üç hoca var. Problem hocalarda mıydı yoksa oyuncu kadrosunun hocalar üstünde bir tabiri caizse ne kadar doğrudur bilemem ama yediler mi hocaları?
Şimdi hata Ahmet Nur Çebi ve yönetimden başladı.
Neydi problem?
Şimdi geçen sene Sergen Hoca bazı yöneticilerle papaz oldu. Amiyane tabir. Ee, araları bozuktu. Ee, tabii ki de o başarı olduğu dönemde ki kötü bir kadroyu şampiyon yaptı. İki kupayı aldırdı. Takdire şayan bir performans. Burnundan kıl aldırmadı Sergen Hoca. Ee, yöneticilerle ters düştü ve aralarını bozanlar vardı. O laf taşıyanlar vesaire. O dönemde bazı yöneticilerin telefonlarını engelledi. Mesela bazı yöneticiler Sergen Hoca'yı ararken hep meşgul çalıyordu. Sonra öğrendiler ki telefonları engellenmiş Sergen Hoca tarafından. Sonra Ahmet Nur Çebi ve yönetim kurulu Sergen Hoca'yla devam etmek istemediler ama o kadroyla iki kupayı alan bir hocayı gönderemezsin. Ve taraftar yer.
Taraftar yer, ister istemez yer.
Ne yaptılar? Süreci uzattılar. İşte mobbing yaptılar. Hocayı yıprattılar. İmzayı geciktirdiler. kırk gün e, geç imza atan ve imza atmak istemeyen Sergen Yalçın taraftarın coşkusuyla, gazıyla ve isteğiyle imza atmak zor zorunda kaldı.
İmzayı Rıdvan Dilmen attırdı resmen abi.
Evine gittiler vesaire.
Evet evet.
İmzayı attı ama gönülsüzdü. kırk gün geç atıldı. Geç toplanıldı. Geç antrenmanlara başlandı. Kamp dönemi çok sönük ve kötü başladı. E, yurt dışına ya da e, şehir dışına gidilmedi. Nevzat Demir tesislerinde kamp yapıldı. Geç başlandı. E, kötü yüklemeler, kötü antrenmanlar yapıldı. Oyuncular kampta kalmadı, evlerine dağıldı. E, antrenmanlardan sonra. E, bekar oyuncular kendilerine bakmadı. E, iyi yaşamadılar. İyi beslenmediler, iyi uyumadılar. E, böylesine kötü bir sezon başı kampıyla lige başladı Beşiktaş ki e, bir sezonda ya da bir takımda en önemli şey sezon başı kampıdır. E, aynen öyle.
Ama bizde Ali Baba'nın çiftliği gibiymiş resmen.
E, böyle başladı. E, ceket başta yanlış iliklendiği için zaten o hepsi yanlış gitti.
Hepsi yanlış gitti.
E, kötü antrenman, kötü sezon başı kampı, kötü başlangıç, kötü yükleme, sakatlıklar, Şampiyonlar Ligi'nde, ligde ve Türkiye Kupası'nda ard arda oynanan maçlar ve otuz beş kırk dakikalık bir kondisyona sahip bir Beşiktaş. E, sonra e, kötü gidişat devam etti. Özgüven yerlerdeydi. Sergen Hoca tamamıyla bütün E, o motivasyonunu kaybetti. Ben yapamıyorum, ben yönetemiyorum demeye başladı. Sonra ben yaptım, oyuncular yapamadı dedi. Oyuncular hocayı provoke etti. Hocanın altına oydular, hocayı gönderttiler. Yönetim yıpranmasını ve tükenmesini bekledi Sergen Hoca'nın. E, istediklerini elde ettiler. Sergen Hoca bırakmak zorunda kaldı. Tereyağından kıl çeker gibi o operasyon gerçekleşti. Sonra Önder Karaveli geldi. Gelmemesi lazımdı. Bence çok başarısız. Önder Hoca'ya göre başarısız değil bak. Çünkü Önder Hoca'nın ilk teknik direktörlük serüveni Önder Hoca'ya göre başarılı, Beşiktaş'a göre başarısız bir periyot. Sonra Valerien Ismael geldi. Bence e, çok başarılı değil, başarısız da değil. Ölçü değil, değerlendiremem. E, yani yeni sezona başladığım zaman değerlendiririm. Bu takım, bu kadro, bu transferler, bu kamp dönemleri Valerien Ismael'in değil sonuçta.
Tabii ki.
Çok eleştiremem. Ama Türkiye'nin iş dinamizmini, Türkiye'nin futbol iklimini bilmiyor. Ee, öğrenene kadar e, o geçiş sürecinde Beşiktaş yaralar alabilir. Orada da lider devreye girer. Ahmet Nur Çebi'nin o e, sevk ve idareyi yapması lazım. Bilemiyorum. E, şimdi bir sürü hatalar silsilesi Beşiktaş'ı buraya getirdi. İnşallah bundan sonraki periyotta transferleri hatasız yapan, hoca seçimini hatasız yapan, kamp yapan, yönetim kurulunu hatasız oluşturan bir Beşiktaş kulübü camiası inşallah iyi bir başlangıç yapar.
Kamp yapan. Allah el birliğiyle koskoca bir sezon çöpe atılmış anlaşılan.
Evet, aynen öyle.
Umarım önümüzdeki sezon bunu yaşamayız. Var mı abi son olarak eklemek istediğin bir detay?
Kaç dakika oluyor?
O gittik bir anda. Bayağı uzadık.
Abi şaka gibi ha. Şey gibi oldu.
Zaman su gibi akıp geçiyor değil mi?
İnanılmaz. Demek ki ben sabah kadar götürürüm ya burada yayını.
Her türlü gider ya.
<laughs> Estağfurullah.
Seninle sabaha kadar konuşurum valla.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bütün izleyenlere de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyorum.
Spor Beşiktaş'tan bu haftalıkta bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Beşiktaş'la kalın.
Gencalar sundu.